Barkod kullanımıyla iş verimliliğini nasıl artırabiliriz'i konuşuyor olacağız. Honeywell'den çözüm mimarımız Sayın Murat Uçar ve Ege ve Akdeniz Bölge Satış Yöneticisi Sayın Selva Mıhcı bizimle birlikte olacaklar. Buyurun efendim, söz sizde.
Eee, eee, öncelikle size, eee, kendimden bahsedeyim. Yaklaşık iki yıldır Honeywell'de verimlilik çözümleri bölümünde, eee, Ege ve Akdeniz Bölge, eee, Müdürü olarak görev almaktayım. Eee, bu oturumda sizlere kısaca Honeywell'den bahsedeceğim, eee, ve ayrıca bizim de içinde bulunduğumuz iş birimi olan verimlilik, eee, iş güvenliği ve verimlilik çözümleri, eee, üzerine biraz sizlerle, eee, paylaşımda bulunacağım. Emm, eee, Honeywell, eee, merkezi Kuzey Carolina'da olan, eee, yaklaşık dokuz yüz yetmiş lokasyonda, eee, bin yüz çalışan, eee, yüz on bin çalışanıyla, eee, Fortune yüz şirketlerinden bir tanesi. Emm, iş alanlarından bahsedecek olursak dört ana bölümde toplanıyor Honeywell'in iş alanları. Eee, havacılık sektörü, eee, bina teknolojileri, performans malzemeleri ve teknolojileri, eee, iş güvenliği ve verimlilik çözümleri. Eee, ürünlerimiz, eee, havacılık sektöründe ürünlerimiz dünya çapında hemen hemen her ticari ve savunma uçağı platformunda kullanılmaktadır. Eee, ve uçak, eee, tahriki, eee, kok-, kokpit sistemleri, uydu iletişimi ve yardımcı güç sistemlerini içermektedir. Eee, örneklendirecek olursak aslında, eee, tüm uçaklardaki kara kutuların, eee, üreticisi Honeywell diyebiliriz. Eee, bina teknolojileri, ürünlerimiz, yazılımlarımız ve teknolojilerimiz dünya çapında on milyondan fazla binada yer almakta ve müşterilerin tesislerinin güvenli, enerji açısından verimli, eee, sürdürülebilir ve üretken olmasını sağlamalarına yardımcı olmaktadır. Eee, buradaki örneklendirmeleri tüm oteller, büyük oteller, büyük, eee, oturum, site oturumları, eee, ve, ımm, akıllı stadyum, eee, yönetimlerine örnek verebiliriz. Vodafone Park bunlardan bir tanesidir ayrıca. Eee, petrokimya, performans malzemeleri ve teknoloji alanı ise, eee, dünya çapında endüstrilerde devrim yaratan gelişmiş malzemeler, eee, proses teknolojileri, otomasyon çözümleri ve endüstriyel yazılımlar geliştiriyoruz. Eee, Türkiye'de SOCAR, Tüpraş gibi, ımm, birçok, eee, petrokimya firmasının, eee, proses, eee, yazılım prosesleri bizim Honeywell, eee, tarafından, eee, verilmektedir. Eee, bizim de içinde bulunduğumuz iş güvenliği ve verimlilik çözümlerinden bahsedecek olursak, otomatik malzeme teslimi, eee, ses tarama, mobil bilgi, eee, işlem teknolojisi, yazılım çözümleri ve kişisel koruyucu ekipman ve algılama teknolojisiyle kurumsal performansı ve işçi güvenliğini, üretkenliğini artırıyoruz. Eee, İçinde bulunduğumuz, emm, S P S diye adlandırılan iş güvenliği ve verimlilik çözümleri bölümü kendi içerisinde de dört ana bölüme ayrılıyor aslında. Eee, bunlardan ilki iş güvenliği çözümleri, eee, düşme koruma, gaz algılama, kişisel, eee, koruma, eee, solunum koruma gibi. Eee, ikincisi verimlilik çözümleri, bugünün konusu olan aslında mobil terminal, barkod yazıcılar, veri toplama cihazları ve yazılım çözümleri. Eee, dör-, üçüncü alan, e, ileri sensör çözümleri, yüksek hassasiyetli sensörler, switch ve kontroller. Dördüncü alan ise depolama otomasyonu, depo verimliliğini arttırmak için sistemler, yazılımlar ve hizmetler. Bununla ilgili Honeywell kendi içerisinde çok entegre çalışmakta. Biraz bir örneklendirme yapmak istiyorum. Örneğin bir petrokimya firmasında, e, çalışan, e, güvenliğini sağlamak için Honeywell'in iş güvenliği çözümlerinden kask, gözlük, güvenlik yeleği, e, botu gibi ekipmanlarla donanımı sağlanıyor. E, aynı zamanda bununla birlikte yine Honeywell'in, e, bu güvenlik ekipman, ekipmanlarına entegre olarak sensör ve switchler, e, dahil ediliyor. E, riskli ortamlar için gaz dedektörleri ve ölçümleme cihazları da aynı ekipman içerisinde kullanılabiliyor. E, bunlarla birlikte back office işlemleri için kullanıldığı el terminali ve barkod okuyucularla sahadan veri toplaması sağlanıyor. E, ve de, e, Honeywell yazılımlarıyla birlikte Operation Intelligence gibi, e, iş akışının takibi, e, ve verimliliği de arttırılabiliyor. E, dolayısıyla sahadaki personelin iş akışı, sağlık durumu, risk analizi kontrol altına alınıyor. Tüm Honeywell ekipmanlarıyla birlikte bunların da hepsi iş güvenliği ve verimlilik çözümleri bünyesi içerisinde yer alıyor. E, iş güvenliği ve verimlilik çözümlerinin portföyünden bahsedecek olursak, e, ilki işçi koruma üzerine solunum koruma, kişisel koruma, düşme koruma, gaz algılama. E, verimlilik çözümleri bugünün konusu olan mobil terminaller, barkod yazıcılar, veri toplama cihazları ve yazılım çözümleri. E, ileri sensör teknolojileri ise ek ölçüm algılama, e, teknolojileri ve, e, I O T uygulamaları. Depo otomasyonunda da coğrafi genişleme, robotik bağlantılı sistemler, depo verimliliğini artırmak için sistemler, yazılımlar ve hizmetler. E, Honeywell çözümleri içerisinde Connected, e, ürünlerimiz ise uzaktan bağlantılı dağıtım merkezleri, e, yazılımsal çözümlerden bahsediyorum. Planlanmamış arıza sürelerini yüzde kırk azaltma, üretkenlik kaybını yüzde yetmiş beş önüne geçme, e, uzaktılı, uzaktan bağlantılı çalışan, e, iş kazalarında yüzde yirmi azalma, çalışan verimliliğinin yüzde otuz artışının sağlanması, e, uzaktan bağlantılı lojistik çözümünde ise navlun kaybında yüzde on azalma, iş akışı verimliliğinde ise yüzde yirmi artış söz konusu. E, Eee, iş verimliliği çözüm portföyü, emm, Productivity eee, Solution olarak adlandırıyoruz. Eee, mobil terminaller, yazıcılar, okuyucular ve R F I D çözümleri olarak yer almakta. Eee, ayrıca bir de Honeywell'in kendi yazılım çözümleri var. Bunlar, eee, Connected isimli Honeywell eee, V M C depo yazılımı, depo yönetim yazılımı. Eee, bu depo, eee, tüm depo ope-, eee, operasyonları için dep-, depo yönetim yazılımı birinci sınıf V M C sistemlerine kıyı-, eee, kıyasla daha düşük maliyet sağlıyor sizlere. Eee, voice sesle yönlendirmeli çalışma, eller ve gözler serbest, işçi üretkenliği ve, eee, doğruluğunu arttırıyor. Eee, Honeywell M D M mobil cihaz yönetim yazılımı ise mobil cihaz yönetimini uzaktan destek, eee, B T desteği yükünü azaltıyor. Eee, el terminali portföyünde, eee, mobil el terminalleri standart sahada kullanılan, saha ve depo otomasyonu, eee, da kullanılan, eee, mobil el terminalleri, ö-, özel mobil el terminalleri, bunlar, eee, soğuk hava, eee, depolarında kullanılan veya, eee, ATEX, e, yüksek ısıya maruz kalabilecek olan el terminallerini içeren özel, eee, mobil el terminalleri var. Ayrıca araca monte terminaller, e, forklift üzerinde kullanılabilenlerden bahsediyoruz. Bir de güçlendirilmiş, e, rugged, e, tabletler söz konusu. Bunlar da, e, son kullanıcı ürünlerinden, e, farklı olmak üzere daha endüstriyel, e, koruma, e, oranı yüksek tabletlerdir. Ayrıca sağlık sektörü için, e, özel üretim el terminalleri ve tabletler de mevcuttur. E, e, okuyucu portföyünden bahsedecek olursak genel kullanım, endüstriyel, e, sunum okuyucuları, endüstriyel sabit okuyucular, e, giyilebilir okuyucular ve pilsiz okuyucular olarak altı bölümden oluşmakta. E, barkod yazıcı portföyünde ise masaüstü yazıcılar, e, endüstriyel yazıcılar, yüksek hassasiyetli yazıcılar, kiosk yazıcıları, e, mobil fiş yazıcıları, mobil etiket yazıcıları ürün portföyünü oluşturmaktadır. E, Honeywell'in, e, kendi içerisinde yazılım çözümleri de mevcut. Bu yazılım çözümleri, e, terminal animasyonu, e, Smart Talk, bas konuş, e, sistemi, e, Operation Intelligence cihaz yönetim yazılımı, e, Connected Safety çalışan güvenliği takibi, e, Honeywell V M C depo yönetim yazılımı, e, ve Developer Tools, e, S D K, e, yazılım geliştirme araçları olarak altı bölüme yine ayrılmakta. E, daha önce de bahsettiğim gibi Honeywell kendi içerisinde, e, entegre çalışmakta. E, tüm saha, e, operasyonunu, e, iç veya dış saha operasyonunu, e, kendi ürünleriyle yönetmektedir. Eee, Voice ses çözümleri, eee, portföyünden bahsedersek ses, eee, depo yönetimi, eee, sesle perakende yönetimi. Eee, depo yönetiminde toplama hatalarında yüzde elli bir azalmaya, eee, sebebiyet verir. Eee, sahada, eee, perakende yönetiminde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz sipariş doğruluğuyla size geri dönüş sağlar. Eee, ses bakım ve denetim sistemleri ise eğitim süresinde yüzde elli azalma söz konusudur. Bu da iş akışı hızını artırmakla size geri dönüş sağlayacaktır. Eee, kamu sektöründe bazı örnek çalışmalarımız mevcut. Bu çalışmalardan kısaca üstten örnek vermek istiyorum. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda, eee, el terminali projesi gerçekleştirdik ve yüksek sayıda çalışıyor. Eee, Jandarma Genel Komutanlığı'nda yine barkod okuyucu ve el terminalleri projesi. Emm, Aselsan'da el terminallerimiz kullanılıyor. Eee, T A İ'de mobil yazıcı projesi, Etimaden'de R F I D ve el terminali projesi söz konusu. Sağlık sektöründe ise Bursa, Yozgat Şehir Hastaneleri, Isparta ve Beykoz Devlet Hastanesi, eee, örnek referanslarımızdan bazıları. Eee, iletişim bilgilerim, eee, burada gördüğünüz gibi mail adresim, eee, ekli. Standımızda, eee, sizleri ağırlamak isteriz. Eee, bizlerle ilgili, firmamızla ilgili, ürünlerimiz ve çözümlerimizle ilgili neler yapıyoruz, nelerden bahsedebiliriz, nasıl çözümler üretebiliriz? Eee, standta tüm sorularınızı cevaplayabiliriz. Eee, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.